Bak ya adamın adamın söylediği şeye bak. Porsche ile kız tavlama videosu gelecek mi demiş. Ne işim olur benim kız tavlamayla falan. Kız tavlamaya gitmem ki abicim. Burada modellerin, üniversite var burada, Augsburg Üniversitesi var. Augsburg Üniversitesi'ne bir tane kağıt yapıştırırım. iki saatte elli euro kazanmak isteyen, fiziğine güvenen kızlar derim. Yazın bana telefonla arayın derim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? iki yüz tanesi arar böyle. iki saatte elli euro kazanacak. Getiririm buraya, bir masaj yaparım. Masajı da bedavaya getirir. Ondan sonra çekerim video. İki çatal iki meme, milyonlar seyredilir. Porsche ile kız tavlayacağım. Neye uğraşacağım Porsche'yi? Biraz kafanızı çalıştırın ya.
Yapmasın Türkiye'de. Aha biri geldi, bir saniye. Meine Kamera ist hier. Gucken. Komm bitte. Hast du Hunger?
Nee.
Nein, mir ist Anzeige. Komm. Alles okay?
Mhm. Wie schaut's aus?
Hast Ja, ich meine.
Aber, aber da schaut's jetzt besser aus.
Ja, besser aus, ja.
Mhm.
Mhm. Hast du nicht oldu?
Nee, gut.
Dün demiş, fenasın demiş.